2024 yılı LGS matematik sorularını çözmeye devam ediyoruz. 16. sorudayız. 16. soru bir EBOB-EKOK sorusu arkadaşlar. Her birinin kütlesi 4 gram olan mavi ve her birinin kütlesi 28 gram olan sarı bilyelerden yeterli sayıda vardır. Bu bilyelerin toplam kütlesi 700 gramdan fazladır. Bizi sınırlamış bakın, 700'den büyük bulmamız gerekiyor. Mavi bilyeler, sarı bilyeler. Mavi ve sarı bilyelerin tamamı her biri A torbasında 36 gram, her biri B torbasında 60 gram bilye olacak şekilde A ve B torbalarına yerleştirilmiştir. Bakın eşit miktarda falan demiyor. Dikkat edin, bunu biz bulacağız kendimiz. A torbalarındaki bilyelerin toplam kütlesi B torbalarındaki bilyelerin toplam kütlesine eşittir demiş. Buna göre başlangıçtaki toplam bilye sayısı en az kaçtır? Şimdi ben A torbasında her bir tanesi 36 gramdı. Nasıl 36 gram elde ederim ona bakacağım. 28 grama ben 4 gram ve 4 gram eklersem ne oluyor arkadaşlar? 36 gram oluyor. Yani bunun hepsi arkadaşlar, ya tamamını 4 gram alamam. Dikkat edin, tamamını aldığım zaman sıkıntı olur. O yüzden bu şekilde alıyorum. Yani bir sarı aldım, iki tane de mavi aldım. Diğerinde B'ye baktığımda bu sefer 28 artı 28 artı 4 olduğunu görürüz 60 gram elde etmek için. Yani 2 sarı artı 1 mavi aldık arkadaşlar. Şimdi burada A torbalarındaki bilyelerin toplam kütlesi B torbalarındaki bilyelerin toplam kütlesine eşitmiş. O yüzden neyi bulmam gerekiyor? Ekok'u bulacağız. Ekok 36 ve 60 arkadaşlar 180 çıkar. Bölen listesi algoritmasını yaparsanız. Yani A'da 180 gram olmalı en az. B'de de 180 gram olmalı. Topladığımızda 360 gram yapıyor. Fakat toplam kütleler en başta bana 700 gram demişti. O zaman iki katını alacağız. Yani burada 360 gram, burada da 360 gram. Topladığımda 720 gram oluyor. Tamam, çok güzel. Şimdi 180 özür diliyorum. O 360 gram olması için ne olması gerekiyor? 10 kat olması gerekiyor. Yani 10 sarı artı 20 mavi burada varmış. 60 gramdan 360 gram olması için 6 kat olması lazım. Yani 12 sarı artı 6 mavi burada varmış. Toplarsak arkadaşlar 10 artı 20 artı 12 artı 6 48 bilyeye ulaşırız. Doğru cevap C şıkkı olacaktı.